Değerli öğrenciler merhaba. Çıkrık testi soru beş. Basit makineler kas gücüyle rahatça çalışabilen aletlerdir. Kuvvetten, işin yapılma süresinden ve hızdan kazanç sağlayabilirler. Aşağıda görseli verilen basit makine el matkabıdır. El matkabı sayesinde dairesel hareketler yapılarak yüzey içerisinde oyuklar açılabilmektedir. X bölgesinden bir elimizle matkabı sabit tutarken Y bölgesinde diğer elimiz yardımıyla çevirerek vida zemin içerisinde ilerlemektedir. Bir el matkabı verilmiş. X bölgesinden buradan bir elimize sabit tutuyormuşuz ve Y bölgesinden de kuvvet uygulayarak el matkabını çeviriyormuşuz. Böylece zeminde delikler açılabiliyormuş. El matkabının çalışma prensibi bu şekilde. Yani aslına bakarsanız bir çıkrık prensibi. Buna göre el matkabı ile ilgili olarak verilenlerden hangilerinin doğru olduğunu bize sormuş. Bir de bakalım, el matkabı kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Bu ifade doğru. Neden? Ben burada dairesel hareketler yaparken, soldan sağa doğru ya da sağdan sola doğru hareketler yaparken el matkabı bu kuvveti zemine yatay dikey olarak iletiyor. Dolayısıyla kuvvetin yönünü değiştirmiştir diyebilirim. A uzunluğu arttırılırsa kuvvetin büyüklüğü azalır. Şimdi A uzunluğunu arttırmak kuvvetin uygulandığı kolun uzunluğunu arttırmak anlamına gelir. Kuvvetin uygulandığı kol uzunluğunu arttırırsam ben kuvvet kazancını arttırır, kuvvetin büyüklüğünü ise azaltırım. Bu da doğru bir ifade. üçte B uzunluğu azaldıkça kuvvet kazancı azalır. B uzunluğunun, buradaki B uzunluğunun kuvvet kazancına herhangi bir etkisi yoktur. Benim için kuvvet kazancında şu A uzunluğunun büyüklüğü ve zemindeki ilerleyen vidanın yarıçapı önemlidir. B'nin uzunluğunun ne olduğunun herhangi bir önemi yoktur. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Doğru olan bir ve iki seçeneği.